Peki ya Sahra Çölü'nü güneş panelleriyle kaplamak fikri? Bu harita güneş enerjisinden nerede ne kadar verim alınabileceğini gösteriyor. Kırmızılar en verimli bölgeler ve tabii ki Sahra Çölü bunlardan biri. Aslına bakarsanız tüm dünyanın enerji ihtiyacını karşılamak için yalnızca şu kadar bir alana güneş paneli kurmak yetiyor. Hatta dünya ülkelerinin yüzde doksanı yüz ölçümlerinin yalnızca yüzde beşi ile kendisine gereken enerjiyi üretebilir. Mesela Türkiye'nin tüm enerji ihtiyacını şu kadarlık bir panelle karşılayabilmek mümkün. Peki o zaman neden yapamıyoruz? Enerjinin sadece toplanması yetmiyor. Bir de taşınması gerekiyor ve öyle kamyonlarla, tırlarla filan onlara yükleyip götürebileceğiniz bir şey değil. Son teknoloji, çok masraflı, devasa kablolara ihtiyacımız var. E Sahra Çölü'nü düşünecek olursak bir de oraya kuracağımız bu panelleri temiz tutmak lazım. Onları temizlemek için de su gerekiyor. Hadi bakalım şimdi çık işin içinden. Enerji üreteceğiz derken çölde su harcar hale geldik. E bununla da kalmıyor. Doğası gereği güneş panelleri güneş ışınlarını soğurucu özelliğe sahip. Oysa ki kum güneş ışığının kayda değer bir kısmını geri yansıtıyor. Yansıyamayan, emilen bu ışınlar ne oluyor? Isıya dönüşüyor. Böylesine büyük bir şey yaparsak oranın yerel iklimini değiştiririz. Böyle bir değişim sadece Sahra Çölü'nü değil, tüm dünyayı etkiler.